Üçünü de yatırmış en rahat köşesine. Çünkü donmaktan kurtarmışlar kaybolan yavrusunu. Öyleyse artık piti, pati ve pus. Canavarın başının tacı. Bitti. Çok güzel bir hikayeymiş bu. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Gül ve Loli ile birlikte bir hikaye okuduk. Şimdi de kitabımızın en son sayfasındaki resimlerden parmak kuklası yapacağız. Bu sayfayı kopartalım.
Vaf, parmak kuklası mı? Nasıl olacak ki bunlardan?
Şöyle ihtiyacım olan şey makas ve yapıştırıcı. Vaf vaf. Sadece beni izleyin. Dikkatli bir şekilde kesiyorum. İlk önce köpek yapalım. Noktalı yerlerden düzgünce keseceğim.
Ee, hepsini kestin. Şimdi ne olacak?
Şimdi yapıştıracağım. Hemen yapalım şöyle.
Aa, yapışıyor.
Evet. İşte böyle. Biraz kurusun. Al bakalım, bunu sen takabilirsin. <laughs> Devam edelim yapmaya.
Çok güzel. Hav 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 hav. Hav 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 hav. <laughs> Bak Loli. Hav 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 hav. <laughs>
Bu da hazır.
Vaf vaf. Ne bu? Kedi. Miau. Miau.
Al bakalım, bunu da sen takabilirsin. <laughs> Ben de diğerlerini yapayım. Hop.
Vaf. <laughs> Parmak kuklası kulağımda takılı bak. <laughs> Çok komik görünüyorsun.
İşte bütün parmak kuklalarımız hazır. Hikayede geçen kahramanlarımızın kuklaları. Bunlarla çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. <laughs> Hav hav.
Miyav miyav.
<laughs>
Çok eğlenceli olacak.
Raf raf. Hoşçakalın.